İlk ezanı değil de bugünkü konuşulan ezanlar, okunan ezanları konuşmamız lazım. Ben araştırmacıyım ve dünyayı gezen bir insanım. Şu andaki ezanlarımız yeri göğü inletiyor. Kulak mütehassısına gidiyorsun, diyor ki gürültülü yerlerde kalmayacaksın. Bu ilk çıktığında hoparlörler, biz Kayseri tarafındaydım. Hoparlörün okunmasında bir zarar yok demiştim. Çünkü imam çıkıyordu, minarede üç tarafta ezan okuyup iniyordu. Keşke o şekilde şu anda kullanılsa. Ezanların ilk okunanı değil de bugünkü okunanlardaki yanlışlığın düzeltilmesi lazım. Şu anda kanalınızın hangi kanal olduğunu bilmiyorum. Ne kadar açık seçik konuşacağımı da tahmin edemiyorum. Çünkü fazla konuşmak iyi gelmiyor topluma. Toplumun kültürünü aşan düşünceleri konuştuğumuz zaman kınanıyoruz. Ben mesela geçen sene Avrupa'daydım. %90'ı deist, Allah'a direkt inanıyor. Papaza maaş vermiyor. Kilise açmıyor. Şu anda biz ne yapıyoruz? Dini inanç kültürlerini öne aldık, öyle yürüyoruz. Babadan atadan kalan kültürlerimizi, örf adetleri, ananeleri din haline getirdik. Şu anda dindar olup da mesela Yaşar Nuri biraz açılımlı konuşuyor. Yaşar Nuri'ye kafir diyorlar. Neden? Çünkü toplumun kültür seviyesi Yaşar Nuri'nin düşünce seviyesinde değil.